Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul olacak. Bugün sizlere anlatacağım işlem küslerin barışması. Aile içindeki kardeş özellikle küslerin barışması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle aile içindeki küsler barışıp bir araya geleceklerdir. Bu işlem için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem eşinizle aranızda olan sorunları ortadan kaldırmak için yapılacak bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak için bana WhatsApp'a ulaşabilirsiniz. Sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben Ertuğrul Hoca. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere farklı bir işlem anlatacağım. Komşularınız aranızda büyük hüsmetler, sorunlar varsa evinizi satmaya gerek kalmadan ya da taşımaya gerek kalmadan bu sorunları halledebileceğimiz bir işlem anlatacağım. Bu işlemde aranızdaki bütün husumeti çözüp komşularınızla hiçbir sorun kalmadan normal yaşantınıza devam edebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.